Arkadaşlar, Azj-Kahet görevlerinde City of Threat'teyiz. Burada bir görev var. Bunu alacağız arkadaşlar. Aslında görevi aldık. Diyor ki to kill a queen diyor. To kill a queen. Queen. Enter Nerub Alar Place in Story Mode option diyor. Yani bu Nerub Alar'a Story Mode'da gireceğiz. Onun da NPC'si burada, tam şurada. Tam şurada bir NPC var. Şuradayım. O NPC'den Story Mode'da içeri gireceğiz ve Queen'i keseceğiz. Enter diyoruz. Arkadaşlar, benim yanıma aynı delve'lerde olduğu gibi adamlar verecek, parti arkadaşları verecek ve onlarla beraber, evet, doldurdu partimi. Kaptan Garik var, Paladin. Ulan şu Paladin'i atalım, yerine başka birini alalım. İki Paladin olmayalım. Yalnız o tankmış bu arada. Ha. <laughs> Neyse, ne yapıyoruz? Biz gidince onlar da gelecek mi yoksa birinde konuşup siz önden gidin diyebiliyor muyuz? Öyle bir opsiyon var mı diye baktım. Food bile açmışlar ya. Neyse, gidelim. Yalnız bu Queen'i kesmenin taktiği var mı ya? Story mode'da ekstra bir olay var mı? Yoksa düz ara kesecek miyiz? Tank başlasın. Hadi tank. Ready. Ready check atıyor musunuz? <laughs> Acaba öyle bir şey var mı? Hadi. Ben mi başlayacağım? Başlıyorum. Trinket'leri açtım. Potion'umu içtim.
Watch your step.
Ya keşke food mood yeseydik. Ha, varmış gerçi şey. Oil'ler moiller basılıymış. Oil ile flask basılıymış. Sadece food yokmuş. Food yemeyi unuttuk, olsun. Çok sıkıntı değil. Düz ara keseceğiz zaten. %90'a indi. Rooted atıyor. Tamam. Rooted'dan Freedom'la çıkabiliyoruz. Ya da bize Cleanse atmış oluyorlar. %85'e geldi.
Get knocked upward.
Nova diyor. Run out. Ne kadar out? Oha, bayağı out lan. Bayağı out. Aa, ne kadar out?
Watch your step.
Divine açtım en sonunda. Evet, ne kadar out acaba bu Nova? Onu da bilmiyoruz. %72. Divine açtırdı bana. Bir dahakine daha basit defansifleri kullanabiliriz. Bu arada moblar çıktı. Mobları kesiyorum. %66.
Get knocked upward.
Ama şeylerime, defansiflerime daha var. 4 saniye var, 5 saniye var. Ha, bir şey olmuyormuş ya. Tamam. Sıfır sıkıntı.
Phase 2.
Bir dahakine yine açarız defansifleri. Cleanse falan atmak gerekecek mi acaba ona? Onu da bilmiyoruz. Expeller'lar çıktı. Expeller'ları kesiyorum arkadaşlar şu anda.
Void Speaker'la savaşıyoruz. Ha, çok basit ya. Çok basit bir görevmiş.
Get knocked upward.
Knock up diyor.
4, 3, 2, 1.
Buna gireceğiz mi? Buradan içeri gireceğiz mi? Evet.
Phase 3.
Phase 3'ye geldik. Aphotic Combination diye bir şey açacak. Bakalım nasıl bir şeymiş. %54 olduk. %51'e düştü. Et çıktı. Eti keselim. Buna interrupt attık. %33'e düştü. %32. Ha, çabuk bitecek bu görev ya.
Pulling in.
Runaway'de şu defansifleri bir açalım. Ne oldu? Dalga küçülüyor. İplik var üstümüzde. İpliği kopartmamız mı gerekiyor? Aynen koptu. 119'a düştü. Trinket'ları basalım. Şimdi gene herkesi stun edecek. Freedom'ı açalım mı şimdi? Açamadım Freedom'ı. Ha, zaten etmedi. %10 kaldı. Summon yapıyor. Bir şeyler summonlayacak. Ha, diğer et geldi. %4'te gerçi. Herkes boss'a diye komut vermek istiyorum şu anda. %3. Şunu kastettirmeyelim yalnız. %1. Bye bye Ansurek. Bye bye sana Ansurek. Bitirdik.
Finally, this madness is over.
Şimdi ne olacak acaba?
You have spared our people a dark fate Overclaw.
Görevi nerede tamamlayacağız?
The truth of our alliance must remain hidden for now.
Story mode'dan çıkartacak mı bizi?
But you have our gratitude.
Neler yaşanacak bakalım.
While the Queen's plot is ended, I fear something worse looms in the shadows. Only time will reveal if we hindered this unseen force or played into its hands. At last, our threads entwine.
Bekliyorum. Buna basacağız herhalde.
Follow your thread.
Dışarı dışarı ve ileri. Şu an dışarı çıktık. Görevi de şuraya teslim edeceğiz. To kill a queen. Bir kraliçeyi öldürdük. Ne mutlu bize. We are Queen Slayer. We are a Queen Slayer. Yalnız şey de güzel yaptılar bak. Falanca kişi left the instance group. Falanca kişi left the instance group diye parti chat'e de onu yazdılar.
Keep your voice down.
Complete.
Hargort, I was getting bored.
Bitti. Renown'la bir şey aldık. Renown 13 olunca.
But do stop by again.
Bunu bir yerden mi alıyorduk? Burada yeni görev veriyor mu acaba? Dur bakalım. Bunu şehrin merkezindeki birinden alıyorduk o şey bitince. Renown'lar bitince. Bu arada da bir mektup var posta kutusu. O mektuba da bakacağım. Yakınlarda posta kutusu bulursak. Şehrin merkezi neredeydi? Bak birinden görev veriyor olabilir o şeyi tamamladık ya. Renown'u tamamladık ya. Şuralarda bir yerde görev verip bir key'i alıyor olabiliriz bir yerden. Bu tarafa doğru gidelim.
The Ascended Horned Horror echelons of power.
Minimap'te arıyorum öyle bir şey var mı? Bak placed diye burada bir tane World görev varmış.
Perhaps someone unaffiliated with the royal court could find their way into their home.
Şey vermiyormuş. Şuraya doğru gideceğim abi. Gideceğim, merak ediyorum. Harbiden öyle bir şey var mı diye merak ediyorum. Konuşma bak. Tam şu şeylerin üstüne konduk. 600 yard daha gidelim. 200 yard daha gidelim merkeze. Merkeze doğru gidiyorum hala. Ha bak tam şurada. Gördünüz mü? Burada görev var.
I have use for you.
Yeni bir görev aldık. Aa bitmedi görevler.
My memory spans 13 generations.
Coffer Key'i bak buradan aldık. Yani şeyleri bitirince buradan ödülleri aldık.
We rise.
Şu ödülleri bak. Şu ödülleri merkezlerdeki adamlardan alıyoruz. Ama bir tane görev vardı. Ne verdi? Bunu yapalım dedi. Ha, tamam bunu da yapalım. Ve bitirelim bence. Orada Achievement da patlayacak. <clears throat> Achievement'ı da patlatacağız orada. Git gel yapıyoruz arkadaşlar. Kuşun canı da bittiydi aslında ama olsun. 900 yard gideriz. Sıfır sıkıntı.
300 yard kaldı. 200 yard kaldı. Orada bir şey yapacağız.
Your skein sings.
Tamam, bununla konuştuk. Bununla konuşacağız.
My strand carries generations of
Tamam ve şurada biriyle konuşacağız. Arkamızda bir tane daha varmış. Biz biriyle daha konuşacakmış. Bunu konuştuk zaten.
You have questions.
Onu silmedim hepten.
I know answers.
Guard'a yaklaşmayalım. Guard'a yaklaşmayalım. Burada konuşacağımız bir var. Ata binip de gideceğim ya. Ta dibine kadar böyle yürüye yürüye gidilmiyor. Tamam, bunu da konuşacağız.
It is good you are here.
Bir tane kaldı. Tam şurada. Guard'ın yanında var bir tane. Guard'ı keseceğiz galiba. Burada var.
You tread a powerful skein.
Tamam. Burada birine bir şey veriyoruz.
Have you come to learn?
Kutunun içinden bunların konuşmasını dinleyeceğiz galiba. Ya bitti, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir şey var diyor. Şu adamla konuşacağız, tamam.
You tread a powerful skein.
Bitmedi görevler. Şuraya yine bir teslimat olayımız gibi bir şeyimiz var. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha, buraya gidiyoruz gene. Hadi bakalım. Bir oraya bir buraya gideceğiz. Buraya direkt ışınlanmanın bir yolu olsa keşke. Yükseliyorum, yükseliyorum, yükseliyorum. Sonra ne kadar yükselebiliyorum? 700 yard ileride. Geldik. Anup Azal'la konuşacağız.
This is an interesting development.
Arap isimleri gibi. Anup Azal, Anup, Anup, hepsi Anup. Abdul, Abdul der gibi. Baby Shark dıt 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 dıt. Görevler bitti. Achievement patlamadı. Achievement patlamadı. Bu hiç iyi olmadı. Achievement'ın patlaması lazımdı. Azj-Kahet Achievement'ın patlaması lazımdı. Burada ne kaldı ki?
Ben görevi göremiyorum. Buradan bakalım görevlere. Azj-Kahet'te bir şey var mı? Bak bunu yapmışız, hala teslim etmemişiz. Ringing Dips var. Azj-Kahet'te var. Nerede bu görev? Ne bu? Bu görevin adı An End to End. Burada yok. Sağda yok o ya. Ta tarara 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 ta ta. Yok. Ha şurada. Şu görevi alalım bak. O görev bizim son görevimiz olur. Nereye ama? Okuyalım şu An End to End'i. Surek taktı Sunrit Slain. Let Farin know you are ready optional. Farain'le konuşacağız. Farain neredeydi? Haritada göstermiyor ya. Ha, ta oraya gideceğiz, tamam. Bu binanın içindeki şeyin adı Farain miydi? Şunun adı Farain miydi?
I've been expecting you.
Değil. Oraya gideceğiz. Oraya kadar gidebileceğiz mi? Bir de öyle bir şey var. Yarı yolda kuşçuya mı binsek acaba? Çünkü oraya yukarı doğru gideceğiz ve şeyimiz bitti. Kuşumuzun enerjisi bitti. Böyle yapsak mesela oraya kadar giderken.
You are an outsider, yes?
Buradan aşağı dönsek mesela oradan aşağı dönebiliriz.
Obey the testament of Meryl.
Böyle yapsak daha mantıklı. Bu arada çok güzel bir Kars kaşarı keşfettim arkadaşlar. Kars'tan geliyor. Bu YouTuber Onur Naci Öztürkler var. Peynere diye bir firma kurdu. Süper Kars kaşarı gönderiyor abi ya Kars'tan. Kendi ailesinin şirketiymiş zaten. Yani zaten yıllardır peynir üretiyorlarmış. Bu da YouTuber. Şey işler yapıyor. Bu grafik animasyon ıvır zıvır, yani Premiere olsun, After Effects olsun, Photoshop olsun bunlarla ilgili videolar hazırlıyor. Severek izlerim kendisini. Peynere.com diye bir firma koydu. Şu anda o Kars kaşarından yiyordum. Onu da bahsedeyim dedim videoda. Burada bir yerde.
Nerede? Burada bir yerde gözüküyor. Dalamadık ya. Of, bir şeye çarptık bir de. Bunu keseceğiz herhalde. Şuna ready izleyeceğiz.
I will see you through the shadow.
Tamam, bunu keseceğiz. Nesin sen lan? Böcek gibi, ıstakoz gibi. Kabuklu değişik bir böceksin. Senin kabuğunu kırarım, tamam mı? Sonra içinden etini ayıklarım. Sonra seni rakı mezesi yaparım, biliyor musun? Spear diyor. Manyağa bak ya. Potion da içtik yanlışlıkla. Trinket basacağım belki. Çok da basit bir mekaniğin varmış. Tamam, slaying. Görevi teslim edeceğiz. Binemiyorum kuşa. Hala combat'tasın diyor. Patronumla görüşmem lazım. Alo. Bir dakikaya arayacağım seni. Bir dakikaya. Hemen arayacağım. Patronum aradı arkadaşlar. Yine burada uçarken çarptık bir şeye mal gibi. Burada uçurtturmayacak bizi herhalde. Bu görevi de tamamlayalım da eşimiz patlasın.
My faith kindles my hope.
Hadi burada bitsin bu iş.
Despite everything, the Arathi find joy.
Bitmedi ya. Bitmedi. Burada bir şey var. Ve şurada Hallowfall'a teslim etmemi istiyor ya. Görevi Hallowfall'a teslim etmemi istiyor. İyi, Hallowfall'ın görevlerini bitirmiştik. Görevler karışmıyor yani bununla alakalı. Bence bu görev. Ha, burada World Map'te bir tane şey var. Görev var. 4 gün kalmış. Seasoned Adventures Cache diye bir şey. Ne var ki o sandığın içinde bakalım.
Fungarians grow unchecked.
Göremiyoruz.
Destroy the colony's leader and collect the spores to prevent a new fungal army.
Yalnız 1 dakika arayacağız dedik. O 1 dakika doldu.
The orphans of Mereldar have been asking to play with you again. I think they'd appreciate it if you visited them.
Hadi artık achievement patlasın. Abi yeni görev verdi ya.
In the dark.
Ne yapmamı istiyor burada? Bir şeyleri buraya getireceğiz de bir şeyleri buraya getireceğiz. Buradan bir şey alacağız, oraya getireceğiz galiba. Şurada bir şey var. Hayır, bu görevi yapmam. O şey Word görev. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Lütfen ya. Bir şeyleri buraya yerleştirmemi istiyor. Breastplate. Sağda solda bir şeyler görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir şey var mı? Hadi lütfen, hadi lütfen. Hayır, hayır, hayır. Yok, burada bulamadık bunu.
We owe our service to those in need. A lamplighter brings hope.
We are the holders of hope.
Videoyu durdurmak zorundayım. Patron daha fazla bekletemem. Videoyu durduralım, sonra devam edelim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Telefon görüşmem bitti. AFK kalmış karakter. Şuna baktım. Şurada quest'in yanında şey varmış. Buna basıyormuşuz. Bunu da tamamladık.
We are a light in the darkness.
Complete Quest. All Good Things bitti. Ve Sojourner of Azj-Kahet de bitti. Sojourner of Azj-Kahet de bitti. Burayı da bitirdik. Sojourner Azj-Kahet, Sojourner Halfa, Sojourner Isle of Doom'u bitirdik. Ne kaldı burada geriye? Sojourner. Yazalım mı şuraya bir bakalım mı? Sojourner. Sojourner yazınca neler kaldı? Her şey var. Ringing Deeps kaldı. Buraya yapacağız. Hiç girmedik oraya. Gerçi bunu da bitirince Lore of Master of Khaz Algar'ı alacağız. Tamam. Bitti. Bu achievement'ları da yapmış olduk. Ve arkadaşlar kaydımızı burada bitiriyoruz. Son görevmiş bu. <laughs> Patronun biraz daha aramasaymış bitiyormuş zaten.
Neyse, biz videoyu durdurmak zorunda kaldık. Buna üzülmüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum size arkadaşlar. Azj-Kahet'i de bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda ya bir tane Mythic Plus yaparız ya da artık şeye gireriz. The Ringing Deeps'e gireriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı... Ne abone olacağınız lan, bu kanala abone olma olunur. <laughs> Boş verin. Abone olmayın. Kaydı durduruyorum.